Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kreatif modda bir server açacağım. Öyle bir server oynayacağız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen like atın arkadaşlar. Şimdi şuraya bir patates kızartması yapacağım. Veya da üstte bir logo yapacağım arkadaşlar. Patates kızartması logosu. <clears throat> Sonra işte diğer bölümlerde bir dükkan falan açacağım arkadaşlar. Sonra kardeşim müşteri falan olacak. Öyle geçineceğiz. Sonra bir de zengin fakir çekeceğim arkadaşlar. Ben fakir olacağım. Kardeşim zengin olacak. Hemen ben malzemeleri alıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle bir şey. Evet, bu. Evet arkadaşlar. Şunu logo olarak kullanacağım. Logonun yani direği. Evet arkadaşlar. Yetmez mi bu? Sizce? Bence yeter arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konuşmamaya başladım. Konuşmamaya başladım arkadaşlar. Çünkü oyuna bir anda konsantre oldum. Video çekmiyorum gibi geldi. Arkadaşlar arkadaşlar logosu böyle. Logosunu ben böyle yapmak istedim arkadaşlar. Benim logom bu. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Her yeri kırmızı, sarı kırmızı oldu. Ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Güzel olmadı mı ya? Şuralara da patates atarım biraz. Sonra evet arkadaşlar. Şöyle bir patates daha atacağım.
Evet. Logom bu arkadaşlar. İçeriye de dükkanımı yapacağım. Yani içeriye dükkanım derken. Şimdi hemen yanıma dükkan yapacağım. Burger King gibi. Evet arkadaşlar. Hemen hemen malzemelerimi alacağım. Siyah şey alacağım arkadaşlar. Siyah bir şey alacağım. Bir de beyaz var mı ki? Neyse. Kırmızı, sarı, bir de logomun renklerini aldım. Bir de cam alacağım. Sonra işte içeriği hallederiz ya. Neyse arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. Hemen kahvaltı yapacağım. Sonra da direkt dükkanımı yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Elveda. Bir sonraki video.